Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Biz bugün Çipargül Narmatova ablamızı ziyaret ettik. Kendisine evinde misafir olduk. İki çocuk annesi, bir on dört yaşında erkek çocuğu var. Bir tane de on üç yaşında kız çocuğu var. Kız çocuğu da doğuştan beri rahatsızmış. Bir hastalığı var, kemik hastalığı varmış ve sık sık ameliyat olması gerekiyormuş. Kendisi de şu yan tarafta yatıyor. Ablamız bu zor şartlar altında çocuklarını yalnız başına büyütmeye çalışıyor. Kendisine bugün üç tane dikiş makinesi, düz dikiş makinesi ve overlock makinesi tedarik edildi ve teslim edildi. Düzenli bir şekilde bir gelir elde edip çocuklarının rızkını kazanma imkanı bulacak.
Allah razı olsun. Ben böyle makine geldiği zaman çok sevindim. Çünkü yani abim söylediği gibi dışarıya çıkıp çalışamadığım için hep kızı bakıyorum. Hep de böyle dışarıya çıkmak mümkün olmadığı için ne zaman nasıl alacağım diyordum. Bunlar bize çok pahalı, kendiniz de bildiniz. Onun için satın almak çok zor oluyor. Ama bana böyle bir hediye ettiğiniz için, abiler sebepkar olup geldiği için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani onlar bize böyle e, ihtiyaç duyduğumuzu yani hissettiği için, bize böyle gönderdiği için bu hayatın güzelliğini bağışlasın da öbür dünyanın da cennetini nasip eylesin inşallah.
Amin.
Çocuklarına sağlık, sağlam, böyle salih bir çocukları nasip eylesin.
Allah vermiş olduğunuz zekatlarınızı kabul etsin inşallah.